كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ne dedik? Geldik bak meseleye bak. Allah Allah. Ey oğul! Çok yemek kalbe katılık ve gaflet verir. İbadette tembelliğe sebep olur. Şu çok yemek yeme meselesi bizim en sıkıntılı meselelerden. Gerçekten hani ben de bu aralar cozuttum. Göbek yaptık. Yani çok bir şey yok da var biraz bir şeyler. Ha, çok yiyoruz. Ha, çok aşırı yemiyoruz. Çatlayana kadar yemiyoruz da kardeşim hani sınırları zorluyor. Ben kendimden örnek veriyorum. Ben kalkıp da kendimi ben az yiyorum. Ben aslında günde bir öğün gibi takva numaraları yapacak halim yok. En bolunuz benim diyorum her zaman yani. Anladın mı? Top onda zirve. Her neyse. Şimdi çok yemek yemek kalbe katılık verir. Çok yiyen adam ne yapar? Azar kudurur kardeşim. Sağa sola saldırır. Bir adam ne kadar çok yerse yemekti, çorbaydı, tatlıydı, pilavdı, meyveydi artık vücut enerji patlaması yapıyor. Ne yapacak? Duvar da bulamıyor. Düz duvara tırmanıyor. Allah selamet versin yani. Kaçacak yer arıyor, anladın mı? Kalbe katılık ve gaflet verir. Adamın üstüne gaflet çöker. Gerçekten öyle. Mesela adam yemek yedikten sonra böyle kayıyor. Oh böyle model kayıyor. Lan tövbe FETÖ gibi yaptık. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ben sizin huzurunuzda ölecek kadar Allah seni kahretsin. Amin. Yani arada lan ne güzel bak görüyor musun? Arada denk geldi beddua ettik ya. Neyse. He. Adam yemeği yiyor böyle artık mayışmış. Kalk namaz kılalım. Bir beş dakika daha bekle. Bir on dakika daha bekle. Bir yarım saat daha bekle. Allah selam. Hele bizdeki tevfik Allah'ım ya Rabbim. Adam yemek yiyor ondan sonra kırk beş dakika şeyden çıkmıyor ya. on numara, on numara mı deniyor? yüz numara mı? yüz numaradan çıkmıyor ya. Arkadaşım ya. Ya çok yersen kardeşim sana sıkıntı olur. Hem maddi sıkıntı hem manevi sıkıntı. Kardeşim ondan sonra göbek bu kadar çıkar. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi var. Ümmetimin göbekli olmasından korkuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi var. Yani göbekli erkeği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevmiyor, tasvip etmiyor, onaylamıyor. Müslümana göbek yakışmaz. He kardeşim hastalık olur, bir sıkıntı olur, olur. Hani bilmediğin sebeplerden dolayı varsa olur. Ama kardeşim aşırı yemekten ye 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 artık yemiş çıkarmamış yani. Allah nasıl bir yemek yediyse ne yapar? Gaflet verir. Adamın üstüne gaflet çökerse ne olur ondan sonra? İbadette tembelliğe sebep olur. Kalkıp iki rekat sabah namazını kılamazsın. Ya yersin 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 kardeşim. Akşam yemeğini bir yiyor.
Diyorum mübarek ne yaptın işte akşam muhabbet ediyoruz bazı arkadaşlarla. Ya diyor vallahi akşam yemeğini yedim. He diyor bekle bir şey gelecek arkasından <laughs> kesin gelecek. He vallahi bir yatmışım. Yatsı bak bir kalktım sabah on olmuş. Allah sana dedi selamet versin ya lan. Bak işte çok yemek yersen gerçekten bak ya o anda kalkıp hemen namaza fırlayacaksın. Yapacak bir şey yok. Aslında tok karnına da namaz kılınmaz. Nasıl namaz kılınmaz? Asıl tok karnına kılınır. Asıl tok karnına kılınmaz. Nasıl olur? Tok karnına neden kılınır? Yediğin yemek ibadete kuvvet olsun diye yersen ibadete kuvvet. Namazda mesela adam bir yemek yiyor, yüz rekat namaz kılıyor. Var mı öyle bir adam? Yok, bize tam tersi. <laughs> Yiyor iki rekat kılıyor. Yatsına vitir vacibini kılıp yatıyor aşağı. Ha, farz maz hiçbir şey yok. Hocam diyor vacipten başlasam olur mu diyor. Allah sana selamet versin yani. Hiçbir şey yok. Dümdüz gidiyor. Sen çok yersen bu sefer ne olur? Gaflet çöker. İbadette zayıflık olur. He, yemeği yedin kalkacaksın hemen namazda eriteceksin. Hemen. Ama çok dolu yemekte de namaz kılınmaz. Niye kardeşim? Rükuda, secdede yediğin miden ağzından gelecek pis pis geğireceksin. Allah sana selamet versin. Vak vuk kurbağa gibi. Allah'ım Afrika dere kurbağası gibi. Vak vuk vak. Tövbe estağfurullah ya. Ya Allah selamet versin. Hele geçen camide bir tanesi lan bir esnedi. Ama nasıl bir ses çıktı? Abartmıyorum ya. Wow, wow, wow. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun arkadaşım? Namazdasın. Yani yanında bir de ya opera yaptı adam namazda ya. Ya namazda o kadar öyle esnenir mi ya? Namazda esneme geldiği zaman ağzını kapatacaksın. Dudaklarını kendine sıkacaksın. Çünkü şeytanın hilelerindendir o. Bir kimse namazda esnerse şeytan onun ağzından girer. Onun aklını dünyalık işlerle bulandırır. Daha sonra der ki sen ne kötü bir iş yaptın. Sen ne bozuk adamsın. Bak aklına dünyalık işler geldi deyip o kişi o namazı bozdurmaya çalışır. Ama bizim adam opera yaptı yani. Şey bile yapmadı. Allah selamet versin yani. Ha, görüyoruz, duyuyoruz. Nasıl namaz ya? Adam safın ucunda, adamın konuşmaları benim bir niyet ediyor. Ah niyet ettim Allah rızası için. Ya ne yapıyorsun arkadaşım ya? Kimisi riya için yapar, kimisi... Hani biz böyle konuşuyoruz. Ya sen milletin açını mı araştırıyorsun? Ya milletin açını araştırmıyor. Millet açık açık yapıyor zaten. Millet Allah selamet versin yani. Hoparlörle yapacak yani ya. Millet acayip. Gerçekten acayip. Hızlı namaz kılan mı ararsın? Tesbih mi çekiyor? Ateş mi ediyor? Çat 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 çat. Nasıl yapıyorsun arkadaşım ya? Ben otuz üç çekene kadar doksan dokuz çekiyor. Duayı okuyor. Yani şeye geçecek. Amener Resul'e geçecek yani. E var. E camiler bu halde. Maalesef. Neyse nereden nereye geldik ya? İbadette tembelliği olur. Çok yemek yemek. He, yerken dikkatli olacaksın. Hadi çok yedin, çok kaçırdın. Namazda eriteceksin. Hele bir uzanayım dersen Oradan kalkamaz. Niye? Hemen şeytan operasyona başlar. Bak, şeytan hemen operasyona başlar. Şu göz kapaklarına oturur. Oturur kardeşim. Ya ya bugün hani yine kendimden örnek vereyim. Bugün Cuma'da mesela hoca sohbet şey namazdan önce sohbetini yaptı. Ya arkadaş şu gözler nasıl aşağı düşüyor? Nasıl aşağı düşüyor? Uykum yok. Biliyorum, farkındayım. Namaz biter bitmez gözler cin gibi olacak böyle kocaman yani. Ama bakıyoruz sohbet anlatıyor. Göz kapakları düşüyor. Niye? Şeytanın çocuğu vardır. İsmi Ateme miydi? Neydi? Ateme yanlış hatırlamıyorsam. Onun görevi sohbette, namazdaki Müslümanların göz kapaklarına oturarak onun uyumasını sağlar. Ya hani camilerden örnek veriyoruz ya, ya geçen işte yine Cuma'da yaslanarak uyumak adamın abdestini bozar. Adam Cuma gelmiş, duvara yaslanmış horluyor ya. Horluyor kardeşim, bu adam kalkıp da namaz kılacak yani. Nasıl olacak iş abi? Bizim namazlar, ibadetler nasıl? Bizim hayatımız namaza göre, bizim hayatımız oruca göre, bizim hayatımız Kur'an'a göre değil ki. Tam tersi. Ne yapacaksın? Bak beş vakit namaz kılan adam dakik adamdır. Vakitli adamdır. Ezan okunur okunmaz namazını kılar. Yemeğini ona göre ayarlar. Biriyle buluşacağı zaman namaz kılan adam ne der? Öğlenden namazından sonra buluşalım. İkindinden sonra buluşalım der, değil mi? Ama öbür türlü adam ya ne bileyim bir gibi olur, iki olur, ya üç de olabilir. Nereye kadar giderse. Ama Müslüman adam, beş vakit namaz kılan adam der? Yatsıdan sonra buluşalım kardeşim. Eyvallah. Dakiktir, vakitlidir. Yemeği ne zaman yiyoruz? İkindiden sonra yiyelim kardeşim. Misal diyorum yani. İkindiden sonra yemek yemeyin. Akşam yiyin yani. Akşam derken yani akşamdan sonra yemek yemek şey değil yani, uygun değil. Yani akşam altı yedi gibi her neyse ya. Öbür adam ne der? Ne zaman denk gelirse. Dün, bugün müydü? Bir arkadaş var, Allah ona selamet versin. Ben diyor akşam diyor on buçuk, on birde diyor aklıma yemek düşer, oturur yemek yerim. İşte bir adamın hayatında namaz yoksa düzen yoktur. Ey oğul, çok yemek kalbe katılık ve gaflet verir. Kalp katılığı da nedir kardeşim? Sert olursun. Sert adam, ters adam, bozuk adam. Anladın mı? Herkese bağırır, kızar. Sen ne biçim adamsın, sen ne bozuk adamsın. Yürü git lan, kalk lan, gel lan, vur lan, git lan. Bozuk adam. He, Allah için kızmak hariç.